Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynayacağız. Ee, Happy Wheels en sevdiğim oyundur. Küçüklüğümden beri oynarım. E, videolarını da izledim çok kez. Ee, şimdi Happy Wheels oynayacağız. Bu arada e, yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. E, çocuk bayramınız kutlu olsun. Şimdi e, oyuna geçelim. Evet. Buradan şu dayıyı seçmek istiyorum. Allah çok gittik. Evet, bu dayıyı seviyorum. Çok sevdim bu dayıyı ben. Dur, bu değil. Bunu. Heh, tamam. Arkasında da çocuk var. En sevdiğim dayı bu. Evet, çocukla beraber gideceğiz. Heh, kalktı. Şöyle yürü yavrum. Oo, önde kalkıyor. Çok iyi. Süper. Bunu eskiden bilgisayarda oynuyorduk ama mobili çıkmış. Çok güzel olmuş. Ha, geri gideceğiz. Git git git. Allah. Bisikletli dayı. En sevdiğim karakter bu. Bu ne yapıyormuş? Ha. Fren. Allah de. Şimdi diyor bunu yap diyor. Ben bunu niye yapıyorum ya? Bunu yapalım. Böyle daha mantıklı ama. Heh, böyle daha mantıklı bence. Onu yapmaya gerek yok. Böyle yaparken. Böyle de geçirir aslında. Ha, böyle daha kolaymış. Anladım. Aa, çocuk düştü. Olamaz. Lan. Evet. Öldük. Son halimiz nasıl olacak? Çok merak ettim. Evet. Et parçası oldu son halimiz. Neyse. Bu dayı iyi değil bence. Şöyle hemen bir tane daha oynayalım. Koş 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 koş. Aman. Sür sür sür. Allah. Kask çıktı lan. O neydi? Uhu. Güm. Ön kaldıralım mı? Kaldıralım. Ön kaldırıyoruz. Hu hu. Allah Allah dedi genç Osman. Allah. Dur. Şöyle. Şöyle geçelim. Oo. Çocuk düşmedi bu sefer. Hmm, güzel. Uhu, ön kaldırma. Allah. Uy.
Evet. Ezildik, büzüldük. Neyse, başka bir dayıyla oynayacağız şimdi. Nereden çıkacağız? Buradan çıkacağız. Tamamdır. Şimdi şununla oynamak istemiyorum. Bunu sevmiyorum ben. Ee, bu dayıyla oynayacağız. Evet. Sakat dayıyla. Sakat demeyeyim de. Şöyle. Oo, güzel. Yürüyen merdiven. Allah belanı. Yürüyen merdiven yapmışlar diyecektim. Düştük. Hop. İnelim aşağıya. Turbo da var bunun. Uh-oh. Öldük. Bir daha oynayacağım. Bununla oynamak da sarıyor. Bayağı sarıyor. Turboya bas. Turbo. Allah dur. Burada turboya basmamız lazım. Buradan inip ondan sonra basacağız. Turbo. Allah belanı. Kapıyı kırdık galiba. Evet. Bu neymiş? <laughs> Sandalyeden çıktık. Dayı senin ayağın yok ki yürüyesin. Ee, bir daha oynayacağım o zaman. Demek ki şu sandalyeden çıkıyormuş. Neyse onu bırakalım o zaman. Aa, ne oldu lan? Heh. Yürü. Allah. Her seferinde de korkuyorum arkadaş ya. İnelim aşağıya. Evet. Turbo. Güm. Bacak, iki bacak da koptu. Bu neymiş? Lan geri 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 geri. Ha, asansör mü? Ha, asansör. Binelim. Bindik. Donat. Hmm, başarılı. Bir dahaki şeye geçelim. Bölüme. Burası da çocuk park. Dede torununu parka getirmiş. Öyle. Dede de eğleniyor gibi tahmin ettim. Ben dede sen düşüyorsun buradan. Turboya basalım o zaman.
Uhu. Hop şöyle turbo. Allah. Git ana. Ne oldu lan? Uçuyoruz. Aha çok iyi oldu lan. Uçak gördük bir tane önümüzde de. Ee, burada kaldık. Heh, çıkarız biz. Hani tüh be. Keşke yine zıplasaydım. Ama oradan çıktık. Allah. Oh my god. Ne oldu ya? Heh. Git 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 git. Oba oba. Allah. Uçuyoruz da. Dur bakayım. Böyle uçmayı deneyeceğim. Uhu! Uçuyorum. Aha! Güzelmiş. Böyle uçalım biz. Allah. Lan. Uç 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 uç. Vın. Vın. E lan lan. Abo. Niye öldük? Atmosfere karıştık herhalde. Neyse. Bunu da boş ver. Böyle quit. Bu dayıyı da boş ver. Bunu da sevdim. Bu bununla da oynamayı severim. Evet. Bu daha güzel, böyle yemek almış. Gidiyoruz. Allah belanı. Biz niye öldük yine ya? Yine oynarız. Evet, yemeklerin birkaçı düştü. O para mı lan? Bak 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 uçuyoruz, gördün mü? Aa, bu yüzden uçuyormuş. Anladım. Heh, bir gün şunu basacağız. Koş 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 koş. Full buna bas diyor. Bas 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 diyor. Ama olmuyor ki. İlk başta nasıl yaptık biz bunu ya? Heh. Şuna basalım. Yürü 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 yürü. İşte budur. Allah. Heh, geri git. Diyor. Şuna bas diyor. Zıpla diyor. Tamam. Zıpladık. Yürü. Yürüsene. Teker boşta ya. <laughs> Oba. Allah. Heh, geçtik. Burada diyor bas diyor böyle. Anladım. Şöyle geriden gelelim. Şöyle. Hu hu. Güzel geçtik burayı da. Bas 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 bas. Yine öldük.
Aa, motorumuz kırıldı. Aman. Bu ne biçim motor ya. Bakalım başka ne var. Bunu kullanamıyoruz. Bu ne ki? Neyse boş ver. Buna bakalım. Bunu bilmiyorum. He, bu da bu. Tamam ya, ben bunu biliyorum. Bu hiç sevmediğim ama bir kere oynayalım bakalım. Tuşa bastık. Aşağıya indik. E burada nasıl yapacağız? He, böyle. Güzel. Zıpla. Zıpla. Dur, duvardan sekip de hadi. Duvardan sekip de. Dur. Duvardan sekip de demiştim. Biz böyle gidelim. Aa, olmadı, dur. Uhu. Dur, havada takla atacağım. İşte bu. Tam havada olmasa da. Hoba. İşte bu be. Taklattık. Tamam. Hayalimi gerçekleştirdim. Uhu. Zıpla. <gasps> Oo, oy. Süperdi. Sevdim bunu. Ama öldük. Ama olsun. Bakalım böyle yürümeyi deneyelim. Böyle çok zormuş ya. Yürünmüyor ki böyle. Bacağı olmadığından tabii ki. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videoda bu kadar olsun. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Abone olunca bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.